Siirt Valisi ve Belediye Başkan Vekili Osman Hacıbektaşoğlu, Siirt'in Pervari ilçesinde pikniğe giden ve Müküs çayında düşen arkadaşlarını kurtarmak isterken akıntıya kapılarak kaybolan hemşire Eyüp Güneş'in ablası Aydın Güneş ve yakınlarıyla görüştü. Vali Hacıbektaşoğlu olayın meydana geldiği Siirt'in Pervari ilçesine bağlı Beğendik beldesinde arama çalışmalarını yerinde inceleyerek İlçe Kaymakamı Ali Recai Yerlikaya ve İl Jandarma Komutanlığı Tuğgeneral Uğur Ertekin'den bilgi aldı. Vali Hacıbektaşoğlu, arama çalışmalarının devam ettiği Beğendik beldesine yedi kilometre uzaklıktaki Hacı Mehmet Köyü'nde kayıp hemşire Eyüp Güneş'in ablası Eyüp Güneş ve yakınlarını ziyaret etti. Güneş ailesinin üzüntülerini paylaşan ve kendilerini teskin eden Vali Hacıbektaşoğlu, bölgede yapılan arama çalışmaları ile ilgili Güneş ailesini bilgilendirdi.
Çalışmalarını pazar günü tamamladılar. Buradan göle kadar, suyun durulduğu yere kadar sağlı sollu hem jandarma hem polis hem AFAD hem ülke bütün korucularımız, jandarmamız ama uzman aramacılarımız suyun kenarından bütün e, çayı taradılar. Bugün de suyun durulduğu yerde arama çalışması devam etti. Şu anda herhangi bir ize, emareye ulaşılamadı. Şu anda bu sınır belirlenirken de tamamen bu timlerimizin tecrübesi, bilgisine göre. Yani suyun durulduğu yerde e, bir kütle ilerlemeyeceği akıntının durumuna göre oradan itibaren aranmaya başladı. Bugün buralar arandı. Şimdi bugün aramaları hala devam ediyor. Hava kararmasıyla itibaren arama çalışmalarını sadece ışıkla su üstü, özellikle suyun içinde arama çalışmalarını durdurmak zorundayız. Ee, ama gözetle görüldüğü her noktada ve özellikle göl ve diğer uygun yerlerde sabaha kadar gözetleme, bu görevlendirmeler yapılıyor, devam ediyor. Sabaha kadar sürekli gelecekler, tekrar bir değerlendirme yapacağız. Tekrar e, ne yapılacağını, nasıl e, her akşam toplanıp karar veriyoruz. Uzman arkadaşlarımızla bize de anlatıyorlar. Biz de tamam diyoruz arkadaşlar. Yani bizim burada yeteri kadar timimiz var. Şu anda lazım olacak bu aramayı yapıla, yapabileceğimiz her şeyimiz adamımız da var. Her şeyimiz var. Ama e, Allah büyüktür. Yaradana sığınacağız. Bulmaya, bir an önce bunu bulmaya çalışıyoruz.
Ee, Sayın
Bir kardeşimiz, bir insan çalışma arkadaşı, bir kız köylüsü suya düşüyor ve peşinden atlıyor. Ve canı pahasına bunu yapıyor. Suyu görüyorsunuz.
Oğlum
Suyu görüyorsunuz. Bunu evladı düşse adam tereddüt eder.
Ben yapar mıyım bilmiyorum ama çok iyi niyetliydi.
Yani işte yani bunu bizim de bütün olayın, bütün arkadaşlarımız, bütün ekiplerimiz uyku uyumuyoruz.
Sonra.
Bizim tek işimiz bu.
Ve bizim bundan daha büyük, daha önemli bir işimiz yoktur kardeşim. Bu senin değil, bu hepimizin evlisi, hepimizin evladı. Yani bu bir adam azgın bir suya düştü ve hala onu arıyorlar, bulmaya çalışıyorlar.
Eyüp Güneş kardeşimizin bulunması için devletin tüm imkan ve kabiliyetinin seferber edildiğini belirten Vali Hacıbektaşoğlu, arama kurtarma çalışmalarına Bitlis ve Van'dan gelen jandarma ve emniyete ait su altı ekiplerinin yanı sıra UMKE, AFAD, jandarma ve güvenlik korucularının arama çalışmalarına devam ettiğini belirtti. Vali Hacıbektaşoğlu, umudumuzun duamız Eyüp kardeşimize en kısa sürede ulaşmaktır diyerek sözlerini tamamladı. Pendik beldesinde incelemelerini tamamlayan Vali Osman Hacıbektaşoğlu, Pervari ilçesine geçerek Pervari Kaymakamlığı'na oluşturulan kriz masasında kayıp Eyüp Güneş ile ilgili yapılan arama çalışmalarının tüm yönleriyle değerlendirildiği toplantıya başkanlık etti. İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Uğur Ertekin'in arama çalışmaları ile ilgili bilgi verdiği toplantıda olayın meydana geldiği on bir Haziran'dan bugüne kadar yapılan arama kurtarma çalışmaları tüm yönleriyle değerlendirdi.
Oradan yeniden dalgıçları suya soktum. Sondalama metoduyla suyun gölleştiği noktaya kadar.
Artık e, baraj meydana geliyor. E, onu hani haritada şey yapayım, tanıtayım diye şey yaptım.
Evet.
Malum çocukları gördük dediler.
Evet.
E, siz dün şuraya kadar aramıştınız. Malum şurada çok vahşi bir yer var. Muhtemelen şu arayı biz zaten şu bölgeye girmişti. Belgelendi ve akıntının yukarı tarafına doğru da gittiniz.
Evet, beş yüz metre daha yukarıya çıktım. Sayın Yukarıya çıktım, çıktım.
beş yüz metre daha yukarıya çıkabildiniz. Çok güzel.
Ondan sonra da Sayın Valim bu bölgeden e, çöplerin biriktiği noktaya kadar yaklaşık bir altı yüz metrelik bir alan var. Bu bölgede inanılmaz bir söğüt ağacı ve çınar ağacı var. Aynı tarak gibi düşünün. Suyun içinden böyle geçiyor. Kuvvetle muhtemel burada olacağını düşünüyorduk zaten. En çok benim değerlendirdiğim nokta bu noktaydı.
Hmm.
Sabah ilk önce tek tek bütün hepsini diplerine dalgıç indire indire hepsini korktu yavaş yavaş. Öğleye kadar anca bitirebildik. yedi yüz metrenin bir tarafını.
Toplantıda arama çalışmalarının belirtilen plan ve program dahilinde devam etti. Olayın meydana geldiği bölgeden başlanarak Pendik beldesine yedi kilometre uzaklıktaki Hacı Mehmet Köyü'ne kadar olan bölgenin tekrar hem kıyıdan hem sudan hem de havadan aramalar yapılacak. Hacı Mehmet Köyü'ndeki görgü tanıkları ile yapılan mülakatlarda değerlendirilerek çalışmalara insansız hava araçları ve dronlar da kullanılacak. Tüm bölgeler titizlikle taranarak aramalara devam edilecektir. Gün ağarmasıyla başlayan arama çalışmaları gün batımıyla birlikte göl alan alanlarda yüzey gözetimleri yapılacaktır. Arama kurtarma çalışmalarına devletimizin tüm imkan ve kabiliyetleri seferber edilerek bölgeye sevk edilen jandarma ve emniyete ait su altı ekipleri AFAD, UMKE, jandarma ve güvenlik korucuları belirlenen program dahilinde koordinasyon içinde arama kurtarma çalışmalarına devam edecektir. Toplantı görüş ve önerilerin sulanması ile sona erdi. Pervari Kaymakamlığı'na yapılan değerlendirme toplantısına İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Uğur Ertekin, Pervari Kaymakamı Ali Recai Yerlikaya, Belediye Başkanı Tayyar Özcan, AFAD İl Müdürü Cahit Akkoyun, Bitlis ve Van'dan gelen jandarma ve emniyete ait sualtı ekip amirleri ile ilgili birimlerin temsilcileri katıldı.
Muhtemelen şu arayı biz zaten